Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan, bugün sizlerle birlikte G T A Online'a haftalık bültenle karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Damkozur Otel'inde bulunan podyumdaki aracımızın markası Albany Cavalcade X L. Araç gerçek hayattaki beşinci jenerasyon Cadillac Escalade adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir milyon altı yüz altmış beş bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Damkozur Otel'ine gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Nagasaki Outlaw. Araç gerçek hayattaki Can-Am Maverick X üç Turbo adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız bir milyon iki yüz altmış sekiz bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise üç gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarış oynamalı ve bu yarışların hepsini de ilk beş sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde üçüncü gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Coil Brawler, ikinci aracımız Lampada de Furore G T ve üçüncü aracımız ise Emperor E T R bir. Bu hafta burada gördüğünüz üç araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Enus Paragon S ve ikinci aracımız ise Vapid Dominator F X. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Vapid Bullet, ikinci aracımız Albany Hermes, üçüncü aracımız Winnie Dynasty, dördüncü aracımız Invetero Coquette ve beşinci aracımız ise Nagasaki Hot Rod Blazer. Bu hafta burada gördüğünüz beş araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki haberlerimize. Bu hafta oyunumuza yeni bir araç eklenmiş durumda. Eklenen bu yeni aracı oyunda telefonunuzdan internete girip buradan da Southern San Andreas Super Auto sitesi üzerinde bulabilirsiniz. Aracımızın tam olarak adı Vapid Uranus Lost Speed diye geçiyor ve bir milyon yüz kırk bin dolar gibi bir ücreti var. Yine dilerseniz bu hafta oyunumuza yeni eklenen bu aracı satın almayı da düşünebilirsiniz. Bunun dışında bu hafta oyunumuza karnaval ödülleri eklendi ve bu ödüller dört Mart tarihine kadar sürecek ve bu ödüller kapsamında da bu hafta oyuna sadece giriş yaparak erkek karakterler için Carnival Feather Shirt adındaki gömlek ödülünü ve de Carnival Feather Shorts adındaki shorts ödülünün sahibi olacaksınız. Kadın karakterler için ise Carnival Feather Dress ve de Carnival Sun Dress adındaki elbise kıyafet ödüllerinin dediğim gibi bu hafta sadece oyuna giriş yaparak ücretsiz bir şekilde sahip olmuş olacaksınız. Bunun dışında oyundaki herhangi bir bardan şu an hakkında göstermiş olduğum üç içecekten birini içerseniz de Carnival Bandana adındaki bu bandana ödülünün yine ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz üç adet G's Cage toplamak. Eğer bu kriteri yerine getirirseniz de yüz bin dolarlık bir para ödülünün sahibi olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Salvage'daki araç ve soygun görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız Obey Tailgater S adındaki araç ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise McTony Robbery. İkinci aracımız Bravado Gauntlet Hellfire. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Cargo Ship Robbery. Üçüncü aracımız Pegassi Infernus Classic. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Gangbanger Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu saldırıcılar işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki Garment Factory'de bulunan F I B Priority File, yani öncelikli görevimize. Bu haftaki öncelikli görevimiz The Black Box File adındaki görev. Yine dilerseniz bu hafta diğerlerine nazaran daha fazla gelir elde edeceğiniz bu görevi yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzdaki bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Trevor ve Ron'un kontak görevlerinde üç katlık bir bonus bulunuyor. Bu görevlere oyunumuzun duraklama menüsü online sekmesi üzerinden Jobs Play Jobs Rockstar Created ve oradan da Mission sekmesi üzerinde bulabilirsiniz. Bu hafta burada gördüğünüz bonuslu görevler Trevor ve Ron'un kontak görevleri oluyor. Yine dilerseniz bonuslarından faydalanarak bu görevleri yapmayı da düşünebilirsiniz. Bunun dışında hemen soldaki sekmelerden Adversary Mod sekmesi üzerinde bulabileceğiniz Motor Wars adındaki oyun modlarında da yine üç katlık bir bonus mevcut. Bunun dışında hemen şu an harita üzerinde göstermiş olduğum ve bu şekilde ikonu bulunan G-Sketch'lerde de bu hafta için iki katlık bir bonus bulunuyor. Ki bildiğiniz üzere bu konumlara gidip burada şu an ekranda göstermiş olduğum şekildeki bir kutu aramanız gerekiyor ve bu kutuyu bulduğunuz takdirde de para ve tecrübe puanı gibi çeşitli ödüllerin sahibi oluyorsunuz. İşte bu hafta bu G-Sketch etkinliğinde de iki katlık bir bonus mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bonusundan da faydalanarak her gün bu etkinlik görevini yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki indirimlerimize. Bu hafta oyunda bulunan tüm hangarlarda yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Eğer halihazırda bir hangar sahibi değilseniz bu hafta tüm hangarlar yüzde otuzluk bir indirime girmiş durumda. Aynı zamanda bu hangarların yükseltme ve özelleştirmelerinde de aynı oranda bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta indirimden de faydalanarak bir hangar sahibi olmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Bravado Hotring Hellfire adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Dewbauchee J B yedi yüz W adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Karin Previon adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz H V I Insurgent adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir diğer indirimimiz H V I Menacer adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Nagasaki Outlaw adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir diğer indirimimiz Pegassi Osiris adındaki araç. Bu hafta yüzde otuzluk bir indirim görmüş ve son olarak da Western Company Cargo Bob adındaki araç bu hafta yüzde otuzluk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Gamman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gamman'da bulunan Railgun adındaki silahta yüzde otuz, geri kalan diğer tüm silahlarda ise yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Bombalar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamman'da bulunan tüm bombalarda yüzde onluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamman'da bulunan tüm zırhlarda yüzde onluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Gamman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bildirim bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.